Arkadaşlar merhabalar. Hayırlı günler diliyorum. Size bugün çok farklı bir konuya değineceğim. Şimdi arkadaşlar zaten e, son zamanlarda konumuz sağlık. Yani e, hayvanlarımızı nasıl sağlıklı yetiştiririz? Nasıl sağlıklı, sağlıklarıyla ilgileniriz? Bakın şimdi arkadaşlar. E, son bir haftadır şu görmüş olduğunuz benim üzerine titrediğim e, ligorin ve spekled susexlerim. E, bu hayvanların e, şurada küçük kümeste büyütüyordum. Orada e, bunlara bir e, solunum yolu hastalığı geldi. Bunları ben ayrı bir şeye aldım arkadaşlar. Bakım kümesine aldım dışarıda. Bunlara hastalıklardan e, kurtarmak için özel bir şey yaptım. Yani müdahale yaptım. Şimdi arkadaşlar bakın. Yani bu da inanın biraz tesadüf oldu. Şöyle tesadüf oldu. Bakın bu hayvanlar arkadaşlar hemen hemen iki haftadır sadece dışarıda kalıyorlar. Yani inanın nerede kaldıklarını da bilmiyorum. Nerede yattıklarını kaldıklarını da bilmiyorum. Ee, akşam bunlar kafesin kapağını nasıl, nasıl yapıyorlarsa anlayamadım. Bir şekilde açmışlar. Açıyorlar. Kafeste kalmıyorlar. Ben de e, müdahale etmek istemedim. E, sadece bunlar şu anda dışarıda kalıyorlar. E, <laughs> nerede kaldıklarını da akşamleyin arıyorum arıyorum bulamıyorum. E, kendilerine bir yer edinmişler. Bakın arkadaşlar, hiçbir şekilde hiçbir sağlık problemi yok. Resmen taş gibi olmuşlar. E, spekled, susex, horoz, spekled, susex, tavuk o ileride. E, porselen e, legorinler. Yani gerçekten e, şunu kesinlikle aklımızdan çıkarmayalım arkadaşlar. Yani hepimizin aklında yer etsin. Temizlik, kümes bakımı. Bu çok önemli arkadaşlar. Yani bu hayvanlar bakın dışarıda doğal ortamda kaldıklarından e, hiçbir şekilde dün mesela yağmur da yedi bunlar. Islanmışlar. E, bugün de yağmur yağmış ama herhalde yerlerini değiştirmişler ki e, bu sefer herhangi bir problem yok.
Yani inanın e, bunları şu anda ben kapalı kafes ortamına almak istemiyorum. Sağlıklarının bu kadar iyi olduğunu, bakın taş gibiler. Ee, sabahleyin erkenden kendilerini zaten karınlarını doyurmaya çıkmışlar. Buralarda yayılıyorlar. Gerçekten ben bunları böyle sağlıklı <laughs> görmedim. Bakın şurada tavuk spekled susex. Ee, spekled Susex'lerden iki artı iki vardı. Ee, bir artı bir kaldı. Ee, ligorinlerimiz bir tanesi kesin tavuk da. Yani şunların hangileri horoz, hangileri tavuk ben tam olarak kestiremiyorum. Şu arkadaki kesin tavuk. Şu arkadaki kesin tavuk ama şunlar horoz mu tavuk mu bilmiyorum arkadaşlar. Yani eğer siz biliyorsanız siz biliyorsanız ee, yorumları alalım. Bakın şu bu arkadaki o tavuk, ona eminim. Ama şunlardan şu, şu soldaki horoz. Ama eğer şunlar da horozsa arkadaşlar, bunlar da horozsa sanırım elimde üç artı bir e, porselen ligorin kaldı. Evet arkadaşlar, e, konuyu dağıtmadan doğal ortamda bakın çok sağlıklı bir şekilde kapalı e, ortam, hani diyeceksiniz ki o zaman tavukları biz hep dışarı mı salalım, işte yabani hayvanlar falan. Söylemek istediğim şu arkadaşlar. Ortamımız ne kadar temiz olursa, ne kadar e, bakterilerden uzak arındırılmış olursa hayvanlarımız o kadar gördüğünüz gibi sağlıklı oluyor. E, bunlar iki haftadır bu şekilde sadece dışarıda e, kalıyorlar. Nerede yattıklarını, nerede kaldıklarını bilmiyorum. E, bunlar e, hiçbir problemi kalmamış. on numara şekilde sağlıklı. Bizim buranın soğukları da bakın Erciyes'e çok yakın. Benim burası. Erciyes daha şurada solumuzda. Normal şehirden e, sıcaklık farkı bura hemen hemen beş altı derece fark ediyor arkadaşlar. E, soğuk da yani. E, soğuktan tavuklara hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Sadece e, karınları doysun ve ortamları temiz olsun. Başka hiçbir şeye gerek yok arkadaşlar. Ha, e, burada değinmek istediğim, temizliğe ke- kesinlikle önem vereceğiz. Kümeslerimizi elimizden geldiği kadar temiz tutacağız. Bakın dışarıda kaldıklarından e, ne kadar sağlıklılar, ne kadar İyiler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi speklet horozumuz, speklet tavuğumuz. İnşallah bunlardan bir artı birden bir şeyler yapmaya çalışacağız. Evet, ligorinler arkadaşlar. Ee, e, ligorinler. Kaçı horoz kaçı tavuk bilmiyorum. Ee, eğer varsa düşünceleriniz. Şu tavuk, bakın arkadaşlar, şuna eminim. Bu tavuk ama ötekiler horoz mu tavuk mu arkadaşlar bilemiyorum. Evet arkadaşlar, doğal ortamda yaşayan tavukların durumu görüyorsunuz. Ha ben bunları tabii ki bunları böyle devamlı burada bırakmayacağım. Çünkü kışın köpek girer, sansar girer, girebilir. O yüzden bunları geri ben üretimhanemize alacağım. Ama şimdilik kar yağ, yağana kadar bunları bırakacağım arkadaşlar. Bunlara kafalarına göre e, takılsınlar. Evet, bu da yedek rır horozumuz arkadaşlar. Bunu da saldım çayıra. Speklet horozumuz çok iri ve çok kaliteli. Evet arkadaşlar. Temizlik, temizlik, temizlik diyoruz. Kümeslerimizi kesinlikle e, tertemiz yapalım. Haftada bir. Haftada bir. Dışkılarındaki olan bakteriyi bile oradan alıp dışarı atsak faydasını görürüz. Hayvanları görüyorsunuz. Bunlar tamamen dışarıda kalıyorlar. Ee, dışarıda e, hayatlarını devam ettiriyorlar. Yem az veriyorum yani biraz veriyorum ama devamlı buralarda e, yaylım yapıyorlar. Arkadaşlar e, yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.